Herkese Tulin'in mutfağından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir pazar klasiğimi paylaşmak istedim. Şöyle sizlerle birlikte az önce sarmamın iç harcını hazırladım. Gerçekten harika bir iç harcı oldu. Biliyorsunuz ben Antalya'da ev yemekleri yapıyorum. Evde yemek yapıp dışarıya satıyorum. Her şeyimi böyle özene bözene seçiyorum. Yapraklarım da gerçekten incecik ve sapsarı harika yapraklar. Birazdan sizlerle birlikte saracağız. Yalnız bugün pazar, eşimle şöyle bir kahve keyfi yapayım dedim. Belçikalardan gelen çikolatalarımızla böyle birazcık erimişler ama yine de harikalar. Sütümüzü ısıttık kaynamak üzere. Hemen şimdi dökeceğim. Kahvemizi içtikten sonra sarmalarımızı saracağız. O yüzden takipte kalın. Kızlar böyle kahvemizi yapmaya başladık. Kahvelerimiz harika oldu. Bardaklarımız şekil. Önümüzden çekilin kızlar. Kahvemiz hazır. Çocuklarla bir kahve keyfi yapalım. Hemen ardından beraber sarmalarımızı saracağız. Muhabbet edeceğiz, dedikodu edeceğiz kızlar. Tulin'in mutfağını takip edin. Artık kızlar mutlaka YouTube kanalıma abone olun. Oradan bütün tariflerimi alabilirsiniz. En ince ayrıntısına kadar tariflerimi sizlerle paylaşacağım. Sarma siparişi için de Tulin'in mutfağını takibe alın. Özelden mesaj atabilirsiniz. Herkese tek tek dönüş yapıyorum. Biz kahve keyfimizi yapalım kızlar. Hoşça kalın. Mutlu pazarlar. Allah'a emanet olun.